Efendim iki bin yirmi dördün popüler lezzetleri belli oldu. Sıkça kullanılan bir uygulama tarafından en çok sipariş verilen yiyecekler açıklandı. İşte ilk beş geliyor ekrana.
Evde çok yemek yapmaya vaktim olmadığı için hızlı olabilecek olan yemekleri tercih ettim. Tavuk döner ve türevleri diyelim.
Pizza. Kolay, çabuk geliyor.
Hamburger ve tavuk döner. Daha ucuz, yani daha öğrenci dostu.
Pizza ya da hamburgerdir.
Pizza, hamburger, lahmacun yemek siparişlerinin favorileriydi. Ama bu sene de tavuk döneri tahtından indiremediler.
Pizza sipariş ediyorum. Pizza almadığım sürece lahmacun yine hamur işi. Hamurcuyum ben ya. <laughs>
En sevdiğim sushi çünkü ben Rus. Ben çok yemek seviyorum. Yiyorum, sonra oturuyorum. Aa, çok yedim.
Türkiye iki bin yirmi dörtte en çok tavuk döner sipariş etti. En sık kullanılan yemek sipariş sitelerinden biri listeyi açıkladı. İlk sırada belli ki hem protein kaynağı hem de daha hesaplı olduğu için tavuk döner var. Ve görünen o ki özellikle öğrencilerin vazgeçilmezi.
Hiç şaşırmadım. <laughs> Ucuz diye.
Ucuz olduğu için daha çok talep ediliyor. Günde en azından yüz kilo satıyoruz. Çok sipariş geliyor yani.
Genellikle öğrencilerin de en sevdiği yemek çevremdeki insanların da.
En azından haftada bir iki kere falan genelde söylüyoruz.
Tavuk dönerin ardındansa internette en çok tercih edilenler sırasıyla hamburger, lahmacun, pizza ve çiğ köfte.
En çok pizza sipariş ettik çünkü bulması kolay, yemesi kolay. Daha çok fast food takıldık hep, kilo aldık.
Ben her gün pizza alıyorum zaten. Aksattığım nadir oluyor, öyle diyeyim.